Merhabalar, şimdi sizlere NewZon temasının kurulumunu göstereceğim. Bunun için öncelikle admin panelinize giriş yapın. Ardından görünüm, temalar kısmına gelin. Yeni tema ekle seçeneğinden tema yükle alanına tıklayın. Daha sonra WPZON sitesinden indirmiş olduğunuz ve satın almış olduğunuz NewZon temasını zip arşivinden çıkartın. Çıkardığınızda karşınıza bu şekilde dosyalar gelecek. Bunlardan newzon.zip adlı dosyayı temamız olarak yükleyeceğiz. Bu şekilde yüklüyoruz. Hemen yükle seçeneğine tıklayalım ve temanın yüklenmesini bekleyelim. Tema kurulum işlemleri devam ediyor. Evet, tema kurulum işlemi tamamlandı. Şimdi temamızı etkinleştirelim. Temamız etkinleştirildi. Tema ayarlarını yapabilmemiz için öncelikle NewZon ile birlikte gelen eklentileri kurmamız gerekiyor. Bunun için sol panelde NewZon eklenti yükle alanına bir kere tıklayalım. İnternet hızınıza göre bu yüklemeler biraz zaman alabilir. Buradan tümünü seçiyorum ve yükle seçeneğini seçip uygula diyorum. Eklentilerin yüklenmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi eklentiler tek tek yüklendi ve aktif hale getirildi. Başlangıç ekranına tekrardan dönüş yaptım. Ana sayfamıza baktığımız zaman temamızın bir kısmının kurulduğunu görüyoruz. Temaya demoyu yükleyebilmek için öncelikle admin paneline tekrardan giriş yapıyorum. Daha sonra görünüm sekmesi altında Import Demo Data kısmına giriş yapıyorum. Aşağı kısma doğru indirdiğim zaman XML ve JSON kısımlarını görmekteyiz. Bu kısımlara indirdiğiniz dosyanın içerisinde bulunan demo klasörünün içerisinde bulunan XML ve JSON verilerini aktarmam gerekiyor. Buradan bunu buraya kopyaladım. Daha sonradan JSON dosyasını tekrardan buraya attım. Bu kısmı ise NewZon Settings yazmam gerekiyor. Daha sonra Import Data kısmına tıklıyorum. Burada biraz beklememiz gerekiyor. Demo boyutu büyük olduğu için sunucunuzun ağırlığına ve yüküne göre bu süre değişmektedir.
Kurulum işlemleri tamamlandı. Burada birkaç hatayla karşılaşabilirsiniz. Bu hataların sebebi mağaza eklentinizin kurulu olmamasından kaynaklanıyor. Bunları göz ardı ederek tekrardan başlangıç sayfama bakıyorum. Gördüğümüz gibi içerikler eklenmiş. Menü eklenmemiş. Menüyü de şu şekilde yapıyoruz. Tekrardan admin paneline giriş yapıyorum. Menüler kısmından var olan menüyü etkinleştiriyorum. Ana menü şeklinde seçerek menüyü kaydediyorum. Daha sonra tekrardan temamıza geri dönüş yapıyoruz ve sayfayı yeniliyoruz. Menülerimizin de eklendiğini görmekteyiz. Burada örnek demolardan baktığımız zaman temanın sorunsuz bir şekilde kurulduğunu görüyoruz. Menüyü de aktif ettikten sonra ana sayfa ayarlarını ve widget ayarlarını yapmamız gerekiyor. Bunun için admin paneline tekrardan giriş yapıyorum. Görünüm, Özelleştir sekmesine tıklıyorum. Karşımıza çıkan ekranda ana sayfa ayarlarına tıklıyorum. Sabit bir sayfa seçiyorum. Ana sayfa kısmına ise burada oluşturmuş olduğum demolardan bir tanesini seçiyorum. Ve yayınla seçeneğine basıyorum. Ardından bileşenler kısmına geliyorum. Burada alanlarımıza bileşen ekleyebiliyoruz. Header Menu Sidebar alanı dediği yer buradaki açılır kapanır menü. Buraya bileşen ekliyorum. İstediğiniz bileşenlerden bir tanesini ekleyebilirsiniz. Ben geçici olarak bunlardan karışık olarak bileşen ekleyeceğim. Instagram widget'i de ekledim. Daha sonra bu bileşenin nasıl göründüğünü test edelim. Bu şekilde bir görünüm sağladım. Bunu kendinize göre özelleştirebilirsiniz. İçeriklerin içinde bulunan sidebar'ını da şu şekilde özelleştirebiliyoruz. İçeriye giriş yapıyorum. Ardından burada varsayılan sidebar'ın geldiğini görmekteyim. Tıklıyorum ve buradaki bileşenleri kaldırıyorum. Daha sonrasında ise kendi istediğim bileşenleri ekliyorum. Bu bileşenlerin her birini tek tek özelleştirebilirsiniz.
Bu şekilde örnek olarak bileşenleri ekliyorum. Siz bu bileşenleri kendi isteğinize göre özelleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bileşenler eklendi.